Daha önceden bu bölgeden oraları kum aramaya giderlermiş. Hep kum
Domuz izi de gördük.
Arkadaşlar bastığınız yere dikkat edin, bak taş kaymasın.
Gözler şey
Rahat yerden gelin.
İki teker bir çiftten selamlar arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılının son doğa yürüyüşü macerasıyla beraberiz bugün. Ee, bugün Çan e, Kumarlar Köyü tarafına gidiyoruz. Ee, yol üzerinde Balaban tesislerinde mola verdik. Burası e, Mustafa Kemal'in bin dokuz yüz otuz dört yılında İran Şahı Rıza Pehlevi ile beraber e, kahve içtiği, mola verdiği, dinlendiği yer. Ama siz genellikle burayı iki bin on dokuz yılında yapılan e, su ve vicdan nöbetiyle hatırlıyorsunuzdur. Kara-, Kanadalı altın arama, e, şirketi Çanakkale'nin doğal güzelliklerini mahvederek vahşi, e, madencilik yapma niyetiyle geldiği şeyde burada su ve vicdan nöbeti tutarak en sonunda yargı kararıyla da onların bu girişimini engellemiştik. Yine çok güzel, yine çok keyifli yerlerden geçeceğiz. Fakat burada küçük bir mola veriyoruz. Çaylarımızı içip tekrar yola başlayacağız. Haydi buyurun.
Gel. Yiyecek mi bakalım? Ha? Ekmeği de yemezler ki.
Yemez bunlar ekmek.
Ya. Gel gel. Yiyecek mi? Gel. Al hadi al. Senin o. Gel.
Mola halinde sobayı bulan <laughs> ısınma derdine düşmüş.
Güzel insan bize de üç tane çay verir misin lütfen dostum?
Buyurun bak çay. Bakın buranın şöyle de güzel bir manzarası var.
Olur olur.
Bugün yine yepyeni güzel bir parkurla beraber yürüyeceğiz. Eminim keyif alacaksınız. Biraz yağmur çamur olabilir ama parkurumuz güzel. on yedi kilometrelik. Kumarlar Köyü'nde bitecek. Yaklaşık on yedi kilometre sürüyor. Değerli eşyalarınıza sahip çıkın. Kumarlar deyince hepiniz merak ediyorsunuz. Kumarlar ismi nereden geliyor? Rivayete göre şöyle. Kumarlar Köyü dere yatağında olan bir köy. Daha önceden bu bölgeden oralara kum aramaya giderlermiş. Hep kumarlar, kum aramaya giderler, kumarlar diye diye kumarlara diye kalmış ismi. Rivayet bu şekilde. Değerli eşyalara sahip çıkın. Dediğim gibi öncü benim. Artçı Esat arkadaşımızı geçmeyin. Güzel, keyifli bir yürüyüş olacak. Hepinize keyifli yürüyüşler. Buyurun. Oo. Yani keyifli yürüyüş, dağlardayız.
Görüyorum ben. Ya bir şey olmaz ama.
Günaydın. Biz yürüyüşe başladık. Yol gerçekten çamurlu, yağmış dün akşam. Kaya kaya gidiyoruz bakalım. on yedi kilometre kadar yürüyeceğiz. Haydi.
Bunlar domuz izi.
Domuz izi de gördük. Şimdiye kadarki en alçak geçişti galiba.
Evet ya. Göğsüm yere değiyordu.
Şurada çok kayan bir yokuştan aşağı iniyoruz. O yüzden yavaş gidiyoruz, mesafeyi koruyoruz. Tutunacak çok fazla yer de yok.
Öbür ayağınızı açmayın. Siz aşağı in.
Bakalım hayırlı olsun. <laughs>
Elinizi bana...
Yavaş yavaş, çok ayırma.
Yok abi ben dönerim.
Çok ayırma hadi.
Hayır kaymam kaymam.
Evet, zorlu bir iniş oldu.
Bak benim halatım var burada ya.
Çok ayırma hadi.
Yoksa ondan sonra uğraştırırız.
Kızları kurtardık tamam.
Bugün kahve molamızı biraz erken veriyoruz. Çünkü terledik. Çitlerin altından geç, <laughs> yamaçlardan kayarak in. O bir on beş dakika mola verdik. Bir soluklanacağız. Biraz terimiz soğuyacak. Ardından devam edeceğiz.
Öyleydi. Ben önceden
Yok yok, o roldeki bayağı.
Evet, hazırlanan Ayhan abiye doğru yürüsün.
İşimiz harikaydı. Ee, şimdi buradan e, yine yatay devam ediyoruz ama herhalde çıkışa doğru geliyoruz. Nasıl gidiyor arkadaşlar?
Güzel. Ben inişi kayarak gerçekleştirdim.
Evet. Güzel bir vadide yürüyoruz.
Ilacımızı sürelim. Çamur dışında düz bir yoldayız ama çamurda yürümek de ayakları ağırlaştırıyor bir süre sonra.
Göstereyim mi ayakkabılarımı?
Bir bakalım. Oo, gerçekten, gerçekten artık ağırlaşmaya başlamıştır herhalde, değil mi?
Altı çamur. Yok da idare ediyor.
Ee, iyi. Valla benim ağırlaşmaya başladı açıkçası. <laughs> Isırganın yanında asalak mantar. Bunlar yenmiyormuş. Ama bu yeniyor. Hem de nasıl çırpması olur bunun tavada. Oh.
Arkadaşlar bastığınız yere dikkat edin. Bak taşlık kaymasın. Ayağınızı önce kontrol edin.
Ama biriniz böyle böyle destek.
Hocayı tutun hocayı.
Ben buraya atlayacağım arkadaşlar. Ve atladım. At, ben buraya atlayacağım arkadaşlar. Ve atladım. Nehirler açtık. E, tarlalar geçtik. Girip tellerin arasında kaldık.
Onun yeri tam neresi?
Şu an beşinci kilometreyi devirdik, altıncı kilometredeyiz.
Barbaros'ta hocam.
on yedi kilometre yaklaşık. Üçte birini geçtik diyebiliriz artık.
Biri poliklinik var değil mi?
Öyle çıkıp biz böyle yaşamaya alışacağız diyor.
<clears throat> Evet, Türk aksakallı burada be ya. Geçiyoruz onu şimdi.
Mantarları görüyor musunuz? Ağaç kurumuş, ağacın üzerinde nasıl boy vermişler. Yürüdüğümüz vadinin güzelliğine bakar mısınız? Sağ tarafımızda yola çıktığımızdan beri bu dere şırıl şırıl akıyor.
Woohoo! Ne yapıyoruz? Neden heyecanlıyım ve mutluyum? Yemek molası. Açken ben ben değilim ya. Hadi burada yemek yiyecekmişiz.
kırk beş dakikacık.
Oh.
Şaduman'ın heyecanlandığı kadar varmış. Yine bize çok güzel sandviçler hazırlamış. Onları atıştıracağız. Ellerine sağlık Şaduman. Çok güzel mamalar yapmışsın yine bize.
Afiyet olsun, bal şeker olsun, kan olsun, can olsun, güç olsun, kuvvet olsun.
Allah kabul etsin.
Bu ne ya mevcut?
<laughs>
Evet. Sandviçlerin yanında menüye ek olarak turşumuz da var. <laughs> Evet, mola halinde. <laughs> Ekip öğlen yemeğinde hem yemek yedi Duygu. Çayını kahvesini içti. Şimdi çamurlarını temizliyor ama bence boşuna çaba.
Aynen. Temizlik. Ben temiz kızım olsun.
Güzel sohbetler ediyoruz.
Şimdi bu güzel vadiden yukarı doğru çıkacağız. Biraz sonra da rüzgar güllerinin olduğu sırta çıkacağız. Sırttan yukarı doğru devam edip Kumarlar Köyü'ne kadar oradan devam ediyoruz ve orada da sonlandırmış olacağız. Yani keyifli bir tatlı bir çıkış oldu. Bundan sonra da aşağı doğru yavaş yavaş geze geze ineceğiz. Güzel keyifli bir parkur oldu. Sevdik yani, inşallah baharda bir daha geliriz.
Öğlen molasının ardından tekrar yoldayız. Vadiyi takip etmeye devam ediyoruz ama Ayhan abinin de söylediği gibi rüzgar güllerine doğru yükselmemiz birazdan başlayacak.
Bir yerde.
Çanakkale son zamanlarda R E S yani rüzgar enerji santralleri açısından bayağı popüler bölgelerden oldu. Hiç eskiden yol olmayan yerlere ulaşabilmek için böyle ormanlar kesilip ağaçsızlaştırılıp R E S'ler için yollar yapılmaya başladı. Bu kadar çevreci bir enerji şeklinin bu kadar kötü kullanılması herhalde bir tek ülkemize özgüdür.
beş dakika soluklanın arkadaşlar.
Tüm cihazları kurcalamıyor. Çıkacak çok yer yok. E daha çıkacak bir şey kalmadı galiba. Ufuk çizgisine bakıyorum. Gerçekten zirvedeyiz şu an. Değil mi abi? Hani inişti, hani, hani iniş?
Arkadaşlar.
Evet, tatlı eğimler, güzel çıkışlar. Karşımızda da Çin Seddi var.
Hazır mısınız? Evet, herhalde bu son çıkış. Hafif bir Çin Seddi kıvamında ama çıkarız be ya. Arkadaşlar çıktık mı?
Çıktık.
Nereye çıktık?
Tepeye çıktık.
Karşıdan mı geldik biz?
En karşıdan.
Evet ya. Action'ı sevdiğimiz için yolu uzatıyormuşuz. İçim bir hoş oldu benim. Süper. Çok süper oldu.
Yürüdük, yürüdük. Yine geldik çamurlu yerlere.
Yumuşamış ayaklarımız kirlenmeden eve gidemezdik. Tabii.
<laughs> İkimiz de cümleye başlayamadık. Hadi o zaman ben başlayayım. on yedi kilometrelik etabın yaklaşık on dört kilometresini yürüdük. Bir üç kilometremiz falan kaldı. Çok güzel bir hava ya. Aralık ayında olduğumuza biz de inanamıyoruz. Sanki Mayıs sıcaklığında.
Şu çok fazla geldi. Bak senin üstündeki daha kalındı. Sen çıkarabildin. İnce bir şey giydiğim için çıkaramadım terlediğim için.
Başlığındaki yetkili
Ama terletti hava o kadar. on yedi dereceyi görmüşüz.
subaylar yirmi beş subay kalıyor.
Bir yandan da tabii hareket ettiğimiz için rüzgar da yok bugün. İyice havanın ısısını hissediyoruz. Keyfimiz yerinde. Yine güzel, keyifli bir yürüyüş oldu. Hatta <laughs> bizim alıştığımızdan daha rahat bir parkur oldu. Daha az indik çıktık. Eh, arada böyle nispeten rahat yollar da gerekiyor.
Yani mesela çamura gireceğiz şimdi yine.
Evet.
Öyle yollara girdik yani.
Tabii hani birkaç gün önce yağışlardan yer yer zemin bayağı balçık ve çamur haline gelmiş. Ama olsun, o da katlanılabilecek bir şey.
Aynı yeri arıyor.
Kurbağalar bile yani.
Evet, Kumarlar Köyü'nü de artık görmeye başladık. Parkurun sona erdiğinin işareti bunlar.
Biz zaten yeni yıl konuşması yap- Evet arkadaşlar, bugünkü yürüyüşümüzün de sonuna geldik. Sadece bugünkü yürüyüşümüz değil, iki bin yirmi ikinin de son yürüyüşüydü. E, iki bin yirmi üçte yine virgül koymaya devam edeceğiz. Şu an Kumarlar'dayız. on yedi kilometreyi bitirdik. Yeni yılda yeni yürüyüşlerle, yeni yerlerle görüşmek üzere diyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın.